Bu parçadan Sait Faik ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A seçeneği öykülerinde bilinçli, akılcı insan sevgisini ustaca dile getirdiğine maviyle çizdiğim kısımdan ulaşabiliriz. İnsanın insana besleyeceği her güzel duygu inanılmaz inceliklerle dile getirilmiş sözü A şıkkını işaret edecek. B seçeneği kötülük yapanları sevmediğine yine kırmızıyla çizdiğim kısımda kötülük yapan kişileri yürürlükteki yaşama biçimini sevmiyor yazar sözünden ulaşabiliyorum. C seçeneğine yeşille çizdiğim sevgisinde emeğin horlanmaması gerektiğini işaret ediyor sözünden. D seçeneğine ise sarıyla çizdiğim sağduyulu, sezgili, umutlu bir sevgi sözünden ulaşabilirim. Cevabım E seçeneği olacak. Kötülüklere karşı toplumcu bir başkaldırının gereğine inandığına, hayır bunun tam tersi, kötülük karşısında onurlu başkaldırının kökenini kişisellikte bulsa da diyerek burada toplumcu değil kişisel yani bireysel olduğunu dile getirmiş. Bu yüzden cevap E seçeneğidir.